Çocuklar, Türkçe'de büyük harflerin kullanıldığı bazı yerler vardır. Bunlara dikkat etmeliyiz. Örneğin cümleye başlarken büyük harfle başlarız. Bu akşam annem bana en sevdiğim yemeği yapacak. Öğretmenimiz çarpım tablosunu ezberlememizi istedi. Minik kedi peşimden usul usul geliyordu. Şiirdeki dizeler gördüğünüz gibi büyük harflerle başlar çocuklar. Çocuklar, kişi adları ve soyadları cümlenin neresinde bulunursa bulunsun büyük harfle başlar. Örneğin Mustafa Kemal Atatürk derken, Kazım Karabekir derken, Ahmet derken, Veysel derken isim ve soy ismin baş harfleri büyük harfle başlar. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar çocuklar. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, Kaymakam Ahmet Bey, Doktor Yasemin Ulu, Zeynep Hanım, Yüzbaşı Burak Bozkurt. Bu arada akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar çocuklar. Baba Ahmet, Dayı Ahmet, Nene Hatun, Gül Dede. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Tülay ablama gittim ya da Ayşe teyzemi seviyorum. Saygı bildiren sözlerden sonra gelen ve makam, mevki, ünvan bildiren kelimeler büyük harfle başlar. Sayın Başkan, mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük harfle başlar. Sevgili kardeşim, aziz abim, değerli veliler. Çocuklar, hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Diyelim kedimize Boncuk dedik. Büyük harfle başlar Boncuk. Ya da köpeğimize Minnoş dedik. Minnoş'un başındaki harf büyük olmak zorundadır. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Uranüs, Satürn. Fakat Dünya, Güneş, Ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında büyük harfle başlamaz çocuklar. Küçük harfle başlar. Biz dünyadan ayrı yaşıyoruz. Aslında burada bize insanlardan farklı yaşadığımızı söylüyor. Dolayısıyla dünyanın baş harfi küçük harfle yazılır çocuklar. Çünkü gezegen olarak kullanılmıyor. Çocuklar, yer adları büyük harfle başlar. Yani ister kıta olsun, ister bölge olsun, ister şehir, köy, ilçe, semt, hiç fark etmez. Örneğin Afrika bir kıtadır. Afrika derken büyük harfle başlarız. İç Anadolu bir bölgedir. Büyük harfle başlarız. İstanbul büyük bir şehirdir. Büyük harfle başlarız. Ürgüp Nevşehir'in bir ilçesidir. Büyük harfle başlarız. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen bu kavramlar büyük harfle başlar. Örneğin Yunus Emre Mahallesi, Gazhane Caddesi, Mustafa Kemal Bulvarı, Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Dolmabahçe Sarayı, Çankaya Köşkü, Ankara Kalesi. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi, evet, Türk Dil Kurumu, Yeşilay Derneği.